Arkadaşlar dostlar selamlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni serimiz olan Assassin's Creed 2'ye başlıyoruz efendim. Yeni oyun başlat dedim. Desmond dedim. Alt yazılar açmışız umarım. My name is Desmond Miles. My name is Desmond Miles. Açmamışız. A war I aşağıya <laughs> burada? Allah açacağım. Nedir bu sefer şey atlarım. Çok zeki bir adam olduğumu söylemiş miydim? Oo bunu da atladım. Neyse arkadaşlar. Ay alt yazı açık herhalde ama dur. Ama bunu atlamadım dur. Genel. Kan açık, alt hızı açıkmış orada göstermemiş. Canınız sağ olsun. Sesleri falan filan şey yaparsınız ne? arkadaşlar siz. Favori ses az çok falan filan intervidan ayakları. Oyunun buralarında biraz FPS drop oluyor. Benden kaynaklı değil, oyunun optimizasyonundan kaynaklı. Haberiniz olsun dostlar. Ne oluyor lan? Çok hızlı girdik gümbür Arkadaşlar Hı -hı. video Hı -hı. beğenip Hı -hı. abone olursanız if we're not out of here so so and on the road before then wait we're leaving i promise i'll answer all of your questions later but right now i need you to just shut up oh molly okay. you're putting so please get in the animus all right all right and i'm going to show us what's 17. denek. Desert Mahal. Kesinlikle de Arkadaşlar ses fazlaysa yorumlara yazın. Asla yorumlara yazın. Hallederiz. 16. denek gizli. İlgili ana verisi aranıyor. Merhaba böyle Ana eşleşmesi bulundu. Anıya giriliyor. Allah. Ejen, Ejen, sık. Spinci, Spinci abla, Spinci no. hadi. <laughs> Bu ne abla abla, Spinci hadi, hadi Spinci. <laughs> ha. <laughs> bravo, bravo hadi. Kim o? It is a boy. It is a boy. Ağlamıyor lan çocuk. Oh my love, mi dispiace, I was at the bank when they told me. Did I miss it? Am I too late? Abi oğlun doğuyor sen doğdum lan. Ses çıkarmıyor. Oğlun doğuyor sen şey diyorsun ya. Bankada yazmıyorsun. It be Ne oldu? Sen bir azun orasın. Ha Ezio mu bu? Sen bir savaşçısın. Savaş. Combatti. Bacaklarını oynatmak için tuşuna bas. Oğlum işte bu en sevmediğim oyunlar bu. Direkt tuşu orasana birader. O ne yani? W mü? Değil. Space mi? Space. Tamam yeşil space. O ne? Shift mi? Tamam shift. Yumruktur bu. Silah tutan kolu yumruk. Tamam. Mouse. Kafa. Kafa. Kafa ne oğlum? Afa. Allah. Kafa ne olabilir lan? E, ee, kafa i̇şte eğim arkadaşlar. <laughs> bunu niye söyledim? Bilerek derek söyleyerek <laughs> yaptık. İleride unutursam birinci Etsi. video açar. Hangisinin hangisi olduğuna bakar. Ezio Auditore da Firenze. <laughs> Doğduk. Ezio full oynayacağız bu arada kanalda arkadaşlar haberiniz olsun. Ezio üçlemesiyle full oynayacağız. Abla. Do yeah, well, doğru mu anı siz için mi soktun ya? Gitmemiz gerek. Allah Allah. Desmond Miles. Ulan be bunu zaman internet kafede oynardım biliyor musunuz? Really getting out of here, huh? got some fucked up interior decorators. Buradan mı? Yok. Yakında dur. Hey, you're not supposed to be up here. Open this door. I'm calling it in. Ha, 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 açarsınız ha. Ezo koş, Ezo koş, Ezo koş var. Ay ne Ezo, Ez ne There they are. Don't let them get away. Lan. Maşallah abla da diş diş oh çıktı. Ananı avradın ha. Ne güzel tepkiden öyle? Bu Ama bura nere? Diyeceğim de dur be. Kontroller. Şöyle hassaslığı bir yap. Tamam enter. Şunu da bir yap. Tamam enter. Lan. Ha. What about the cameras? I rigged them to loop old footage. How do you think I managed to hide all your nighttime snooping from Abstergo? You're good. Yani so I've been told. But they're onto us now. We need to hurry. Abla soktun bizi. Bunlar niye peşimizde? Birinci oyunda biz bir eliflerle beraber değil miydik? Lan neyle koşuyoruz? Lan koşsana dezmiz. We need to get to that elevator on the other side of the room. Follow my lead, but keep an eye out for security. I'd rather avoid. Rüşümü tercih edersin. Okey, deneriz. Öz vermiyorum ama deneriz dediğin gibi. Is that an animus? He, orada bir animus var. Aa, orada bir tane animus var. <laughs> Durdum, yakındım. Çok yakın hatta yerine fazla yakın gibi hissettim kendimi. Bir <laughs> <laughs> tane de burada var. <gülüyor> <gülüyor> yallah, abla yine fazla yakınım. Anim yoksa animi mi deniyor? Ama girdiğimiz için geri mi soktun bize ya? <laughs> tamam lan ne şey yapıyorsun? Ay ne oluyor be? Allah Allah. Bir soru sorduk ama şart fakat falan ayıp oluyor yani ben anlamadım. Wait. <laughs> <laughs> Basayım. How did you do that? I don't know. Let's go. Kartal yürüyüşü mü açıldı? Ne yaptı şimdi? Yani <laughs> bir Ezio'nun doğurmasını, Ezio'nun doğmasını pardon, doğurmasını değil, Ezio'nun doğmasını izleyerek kartal yürüyüşü falan mı kazandık? Ezio, Audi, Audi something. Ezio, Audi, Audi bir That's why we need to get out of here. Vidic and the Templars, they're only part of the problem. What do you mean? I'll explain when we get there. Ne yapıyorsun? sarsın galiba. Saçının arkasında bir siyahlık görüyorum şu an. Allah dövüşeceğiz mi burada? Dövüşürüz. Allah tak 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 tak. Oğlum öl artık lan. O dozda ne burada? Aha ne oluyor lan? Dur. Allah. Tak tak. Tamam biri yıkıldı. Tak tak. Kanka yıkıl sen de. Kanka yıkıl. Tamam dozladık. Kanka yıkıl. Lan oğlum oha. Abla yardım etsene kendinkileri devirdin bana da gel ya. Bak yıkıl yıkıl. Abla gel. Ha bu da yıkıldı. Gel sen de yıkıl sen de yıkıl. Lan yataşa. İyi koşuyorduk lan ha. Buna biliyoruz abla. Bakıca mı? It's for your own protection. Oh man. We're almost there. Yolculuğa başlamadık. Neredeyse vardık deyip bagajı üstümüze kapattı ya. Allah Allah. Bu ne kadar kulosu cool, cool büyük bir yerde olabiliyor musunuz? Oğlum dışarıdaki ışıklar içeri giriyor mu öyle? Thanks for that. It was great. Shoving the trunk, bouncing around. This it. way. So, you gonna tell me what's going on now? There was a reason for the escape, Desmond. Figures. We need your help. Ya Allah, bak <laughs> Assassin's Creed'in önceki oyunlarındaki en nefret ettiğim olaylardan biri bu. Yemin ederim. Bak ben koşunca <laughs> bak, Odyssey'de, Valhalla'da, Origins'te bir olay var. Bak şimdi, aptal aptal yürüyor, iki adam atıyor. Hiç, sanki az önce kaç şeyden ne dedi var Tapınakçılardan, işte, Amsterdam'dan kaçmıyormuşuz gibi. Yürüyün şekilde bak, bak baba. Ben gitmek istiyorum hızlı hızlı bak, gitmek istiyorum. Gel artık ya. Bu ne birader? Senin gelişini bekleyeceğim ya? No. <laughs> No, you've seen me in action. I'm no good at this, and even if I was, it would take months, years even. No, not with the animus, not with the bleeding effect. But I'm just one guy. Sometimes that's all you need. Ah bıla derse ne kadar malzeme çıkacaksın? Tek kişinin falan <laughs> mı yok? Yemin ederim, bana deseler ki seni çok uzun animusa ezgi olacaksın falan, okudum kabul edemiyorum yanında ya. Okudum kabul edemiyorum. Sokun beni, animus olayım, şey, ezgi olayım. You broke me out of Abstergo and brought me here just to make me an assassin? Assassin? Hadi Look, there's more to it than that, but it'll have to wait. Trust me, okay? Alright, I'm in. Tell me what you need. Really? You're sure? I thought you'd be happy about this. Sorry, I'm just a little surprised. Allah kabul etmişim işte. Kurban oldum. Niye tutuyorum bu kadar? Kalsın. Notoparak. Ne kadar yapmacık bir sarılıştı lan bu. Lan bari birazcık daha böyle hani mutlu olmuş gibi sarıl da kardeşim. Mutlu biz de mutlu olalım yani. O ne kadar yapmacık bir şey de böyle. Tık tık diye. Lucy, you made it. Abi bak mesela bir buna bak. Bir de bize yaptığına bak. Seven years, can you believe it? Indeed. Welcome back. Ah, so this must be the infamous subject no, 17, Desmond Miles, was it? it? No, I'm sorry, where are my manners? Man I'm Sean Hastings. This is Rebecca Crane. Nice to meet you, Desmond. Right, well, it's been lovely chatting, but if you don't mind, Desmond, it's best we get straight to work. Time is precious, doubly so these days. We've got everything set up and ready, Lucy. Just say the word and we'll get going. Here, I brought you something. A parting gift from Abstergo. Wow! the memory core! This is amazing. With their data, things are gonna go a lot faster. I'll get to work on merging the code. Benden ne istiyorsunuz? Ne yapayım? Yatayım mı? Yatayım mı? Yatamıyorum. Ne yapayım? Şu abi abi biz her sefer ona gitmeyik. Ablam, ablam konuşayım. Hey, Jasmine. What's up? İyi kardeş ne <laughs> haber ya? I take care of baby. It's my job to keep her up and running. Baby? Bu biraz çakma gibi bana. Actually I prefer 2.0 çakma demiş pardon. Bu orijinalin upgrade haliymiş. Ben cahil oldum. Çakma derim de yani. The Templars might have deeper pockets than us, but they've got no ambition, no passion, no competitive edge. That's why, even with all their resources, anything they can do, I can do better, faster Anyway, Take a seat when you're ready, and we can get started. I just need to make a few more adjustments. <gülüyor> <gülüyor> kız, de konuşayım, bak. Küsmama, olsun. Hey, listen, I just wanted to say thank you. And that uh, I'm Everything at Abstergo. It was just. I wasn't ready. It's okay. No. Going through all that, knowing that the Templars still exist, what they're planning. What's done, is done You're here now and that's what tamam, da şey yaptık. Şerefsiz mi ya bu? Şerefsiz çok iyi konuşmuyor ama. Ne haber <laughs> this stuff desmond oh this stuff is nothing special really this stuff it's just the stuff that keeps our entire operation from falling apart really it requires a great deal of concentration to keep it all moving so you'll forgive me if i don't have time to play meet and greet sean's in charge of maintaining our knowledge archives it's like a digital library he'll be riding shotgun with me while you're in the animus so if you come across anything of note people places events etc he'll create database entries you can consult for additional information yeah, it's not just databases, though. I also provide tactical support for the other resources. you kind of You know, Desmond, the ones who are out there are actually doing stuff, risking their lives—little things like that. They're <laughs> not so comfortable. Good. Allah Allah. Adama bak ya. I should have crawled him. Yeah, piçi. Allah Allah. Ne gibi? Almost in a hurry we came here. Adi, ati men artık huh? So how does this work? Of course. Deep breath. Ah. Oh, what are you, a tiny child? Ben oğlum, ayağa kalkarsam yemin ederim, küçük çocuğu görürsün ya. Allah Allah. Here we go. Göte bak ya. Taktı bize. Osturuk ya. Aşırı kuruldum ya. Yağ durdum ya. Allah Allah. Eylem tamamlandı. İyi tamamlansın. Neredeyiz? Florensa'dayız değil mi? Yok Floransa değil lan. Az bir Yo, demeyiz. Yok Firenze demeyiz. Republica Fiorenta. Fiorenta, Fiorentina Cumhuriyeti'ndeyiz. Republic Ypabbi... yanlış anlamadıysam İngilizce'den yola çıkarak gerçi orada İngilizce yazmıyordu ama hani kelimelerin kökü falan benziyordu falan filan diye direktten bir yürütme yaptık ya. Ne oluyor? Oo baba, ne haber ya? Üstada e bak. Insieme per la vittoria. Insieme. Insieme. Silenzio, my friends. Silenzio. Silenzio, my friends. Grazie. Do you know what brings us here tonight? Honor. Viere de Pazzi slanders my family's name and forces his own miseries upon us. If we. Enough of your nonsense, Krullo! We were just talking about you. Allah. surprised to see you here. I thought the Patsy hired others to do their dirty work. It's your family that cries for <laughs> guards when there's trouble. Cotardo. Afraid to handle things yourself? Your sister seemed quite satisfied with the handling of Uccidetelo! Haşla mı öldüreceksiniz lan? Haşa ne yüzdüm atıyorsun Ulan... <laughs> Ulan... Taş sağa geldi, Ejzonos ağzınız solu kesildi lan. Oğlum ağzınıza tükürmez ben inmezsin? Tak! Tak! Bekle! Hedefi kilitlenmek için neye basıyor? O, oh. Allah'ını sevdin ha! Kilitlendim mi şu an? Kilitlendim galiba. Tak! Bakayım. Yok kilitlenmedim. Yumruk atmak için. Yumruk atıyorum ben bende oğlum. Allah Allah. Oğlum bırak arkadaşım bırak bırak Yakala ne yakala ne e mi? Hayır neyle ne yakalamak istiyorum shift Shift yakaladım ne yapıyorum? Aha yakaladım yumurtluyorum lan Aha lan ne oluyor? Dur yerde ver ver bir tane daha ver Atabiliyor mu? Tamam yıktık onu yıktık tamam, bırak. bırak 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 Aa o yıkıldı lan Oğlum Ezio yarım al yarım vuruyor lan Ezio Federico. Ne oh, Federico. <laughs> Şu kardeşim, baby brother ne? Göt. And <laughs> <laughs> you have style, but endurance is what counts. Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you. Challenge champion. Hadi yapalım. Onlar ben alt et, ben hepsinin icabına bakarım ben. Hepsinin icabına Mesela şunu kavrasam şöyle Atmak istiyorum. Ha atabiliyorum da. Kavradığım tuşla atabiliyorum arkadaşlar. Yerdeki tekmeyi biliyor Allah ne güzel yapmış lan onu ya. Oğlum Ezio e tek attı adama. Ezio e, şu bir tek atsana ya. Ezio. E, tek at Ezio. Ezio tek at. Ezio e, 20 attın oğlum. Bir dakika nereye git? Geri kaçma tuşunu atalamak istiyorum. Dene bırakmayacağım. Diz at diyor. Diz hangisi? Diz hangisi? Bak biz az çıkıyor tutunca bak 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 dur bak tuttum. Ne o? Bu ne? Diz hangisi lan? Aspace mi acaba? Aha. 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 Allah Allah. Bu ne güzel böyle bir şey ya. Vur tak. Obe. Gel gel. Gel sen de gel. Gel oğlum gel. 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 Lan gel. Lan gel. Hem tekme. Hem tekme. Bir yerde bir de vur baba taş taşlarına. Sen ne yapıyorsun? Sen görmedik mi sanıyorsun? Uç şuraya uç. Uç. Uş Shadow of gel. Kalk kalk. Kalk. Korkak herif. Kalk. Kalk. Lan oğlum kalk. Kalk. Lan. Lan oğlum. Blank. kalk. Kalk. Allah Allah. Bu kim? Dur bak onu da kapayım ben sesinden. Dur. Ezio ne yapıyorsun Ezio? Ezio şuna Ezio. Ezio şunu kap. Hah. Ulan seni var ya, seni var ya, senin. Tülaleni severim oğlum. Abi, abimi araya mı aldınız? Abimi araya mı aldınız? Siz benim abimi araya mı aldınız? Lan oh, o oh, o oh, o oh, o oh. o o. Oha. Koltuğa lan. Abimi araya mı aldınız? Abimi araya mı aldınız? Abimi araya mı aldınız? Abimi Bak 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 hala hala mi? araya almışlar Şeref yok şunların Siz kimsiniz oğlum Ha? Biz biz Ezio, Adutori, Nafrenzı, Stülalesi Soyu, Sopu Fall back bak sanki savaştan çekiliyor Fall back What? We wanna this Your lip Just a scratch Let the doctor decide necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours. wasted it on women and wine, huh? It hardly call it wasted. Give me some florins then. Or have you done the same? There's bound to be something. Onlar aracı ferin hep şey olmalı. Evet, öldük kanım etme alalım ya. Mevcut ne? Yemek için tuşuna bas birader. Nasıl arıyoruz? Yağmalamak için o tuşa bas. Bu ne shift miydi bu? Shift. <laughs> Hayır şimdi bak. Alışırsın, alışan kadar canını çıkartır bu kanka. Ya bu tuş ne yani? Oğlum shift yaz, W yaz, bir şey yaz ya. Allah'ını seversin, işarete bak ya. Allah Allah, 200 flörün lazımmış. Çıkarma lan bunlardan 200. 66 oldu. 78. 95. Olan şu nasıl yapmış öyle? Baba tam solumdaki, hayatı kaymış da bunun Burası şu an soyduğum tipe bak Ölmüş lan herhalde bu, oha 109 çıktı Bana bak Neyse ellemişken bunu alalım Bir yüz tane daha geldi Gidiyor muyuz? hadi gidelim Frederico Auditore Abi gidelim Abi, abi, abi konuş hangisiydi ya Konuş hangisiydi ya Harriet's evet. here The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep Evet, uyuyalım bölümü bitirelim uyuduğumuz <laughs> Serbest koşuya başlamak için serbest koşu ne? Space değil mi? Durmazsana <laughs> Ezio <laughs> Space tuşu tabi Yemin ederim Şu Klavye değiştireceğim en yakın. Şu klavye değiştirdim gibi Youtube videoları da rahatlayacak yemin ederim ben Arkadaş bir tuşa basıyorum tuş 2 saat sonra mı algılar dersin Algılamaz mı dersin ya yemin ederim Lala ettim ya. Ben trovato, Doctor. Hmm, fratelli auditori, why am I not surprised? Ne bileyim göt Allah Allah. Quite a mess of yourself, young man. Sen bir de onları gör. Nothing really. You must help him. That pretty face is his only asset. Fottiti. it. There we are. Now get Grazie. Ben yani çizik kaldı. This way. Oğlum bir tane taşın yaptığına bak. Taş hadi taş yapsın Why da baba. Not? Yüzümün sağ tarafına gelen taşın yaptığına bak ya. Allah Allah. Taş sağ tarafa geldi ya. Kurban <laughs> olayım ya. <laughs> Abi ne yapıyorsun? Eve gitmeniz yazıyor. Babamız nereye gitti? Bir videoda kaç dakika olmuş bakalım. 22 dakika <laughs> güzel güzel daha var. 10 dakika daha oynarız. Yes. I'd rather avoid a lecture. <laughs> Up for a little race then? Ya avukatlar geçerim seni ya. Roof of that church. Kilisenin çatısı. Arkamda iki kilise. Tabi efendim. Tabi kabul ediyorum. Okulum kabul ediyorum. On the count of three. Uno, due, tre. Bırak, bırak, çekil, çekil. Küçük kardeş, kardeş, oğlum şapla yersin bak. Yemin ederim. Freze de kurum, freze kurum. dinlemem. Abay, abay be. dinlemem. Sana bir çakarım, aklın gider. Ezio hadi Ezio. Ezio baby brother dedi bize. Ezio koş. Ooo şapbaksıdı. No, ne oldu vurdum. Ne oldu? Nasıl abi birader abin yaptığı şeylere bak ya. Kardeşim abi derim biraz kol kollar. Dayı ne yapıyorsun sen ya? Ulan bir de düşün anladın mı mesela der ki lan hadi böyle bir bakıyoruz da. Pişik kardeşim abi yaptırma biliyor mu der yani anladın mı? Ayağım kaysa düşsem buradan. Ne diyeceğim lan? Annem baba. Ha? Ben yani <laughs> şu müzik, <bizi>, şu müzik, şu <laughs> kitap okurken falan deneyin arkadaşlar. Ezio Femi'de müziğin ismi. Çok iyi müzik. Assassin's Creed 2'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bu seriyi beraber bitireceğiz inşallah. Hepinizi bekliyorum. Eğer sevdiyseniz like atın, abone olun, yorum atın. Beraber bu seriyi sürükleyelim evet. zaten. Ez düşlemesini net bitireceğiz. Ez düşlemesinden sonra gelen rock falan filan. Ha baya asıl Creed o. serisini Let bitireceğiz Chris ya. Ah. Anne bak ya kilis çatısına oturdu. Öz abim Güzel kilisler. Oh. Harbiden şeymiş lan herifin kız kardeşiymiş lan galiba. De bu değil mi? Soyadı aynı. Ulan şaka yapmıyormuş. Ezio. Ezio Ezio kız kardeşi falan falan bir, cümlede cümle bu orada. O, konuda şaka yapmıyor bir Ezio. Kral amık. Atlıyorum. Atlayacağım bırak artık. Ha. Yeah. Oğlum atlarım yere mi geldi onlar da? Herifler kendisi kaçtı. Şimdi de arabaya devam edip uzakmış olamaz diyor. Allah Allah hasta ya. Millet manyak yemin ederim kardeş. Nerede bu karının evi şimdi? Pardon hanımefendinin evi nerede acaba? Biraz öküz gibi konuştuk ama. Christina! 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 Who's there? Me! Oh! Me! It's you! I should have known! Kim o? Ben! May I come in? Fine. But only for <laughs> a minute. A minute to all I need. Allah, bir dakika lan. Ne etti sen bizi? O, o kadar da erken yoktur herhalde. <laughs> bir dakika lan falan. Allah Allah. Come here. Oh here. Oh, it's you. Diyor. Öp. Abi sadece öpmekle kalsan lütfen hani edit program falan yok. Abi aman değil bunu yapma bunu. İyi yapmadım. Bak bak tıkın sesi geldi yapmadım. Üzünüzde mi yapmadım. Gurur duyuyorum ben de. Işığı şey söndürdüm de neyse tamam. Shift miydi? Aklıma gelse basacaktım ama tuşakta da gelmedi basmadım. Christina. Çünkü bir kere oynamıştım önce hatırlıyorum. Art Ondan sonra orada bir sahne oluyor. O sahneden artı 18 zamgası oh oh yemesin oh diye basmadık bir de. Really so that... Abi ağız bozulduğunu niye yaparsın? Abi öldürme. <laughs> Abi oha ne yaptık sanki? Abi çüş. <laughs> Abi çüş. Lan ne yaptık sanki? Lan sanki zorla yaptık. Allah Allah. Lan oha. Evet evet bence de. <laughs> oha ezi. Ha. E, sende yardım ihtiyacı vardı bazı <laughs> konularda falan. Ne diyorsun bilader ya? Allah Allah. Dostlar ne yapalım? Şurada bir yukarı kayıt alıp videoyu bitirelim ya. Yukarıda bir çat diye bir eşleştirme yapıp videoyu bitirelim. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın. <laughs> Sesim çıktı. Takipte kalın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.